Güzel bir akşam efendim. Neler söylemek istersiniz Ozan Bey?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs> Ne diyeyim, güzel bir gece bizi bekliyor.
Hı hı.
Tabii ki de eğlenceden sorumlu devlet bakanı olarak sahneye ben çıkıyorum. Arkadaşları, gençleri eğlendirmeyi planlıyorum.
Dışarıdan böyle espriler geliyor mu gerçekten eğlenceli, sorumlu bakan olarak?
Dışarıdan değil, içimden geliyor. <laughs>
Hera Hanım, siz neler söylemek istersiniz?
Yani Ozan'ı sabırsızlıkla izlemeyi bekliyorum ben de. Çok güzel bir organizasyon. Ben de onu yalnız bırakmak istemedim.
Evet, çok şık bir organizasyon belli. Herkes çok şık. Keyifli gece olacak yani.
Samimi bir şey soracağım. Yani siyahlar içindeyiz. Sanki öyle bir matem havası var gibi sanki.
Yok yani böyle denk geldi. Dün de bembeyazdık, dediler ki niye bembeyazsınız?
Bence
Lan bugün de niye simsiyahsınız? Yarın da kırmızı falan giyerim ben.
olabilir. Ama bence çok asil duruyor. Ben tamamen matemden ziyade onu söylemek istiyorum.
Sen?
Ben abi, ben göbeğimi saklıyorum abi.
Erkekler de genelde kiloyu korumak için. Tabii.
He, eyvallah. Şeyden değil yani.
Tabii tabii.
Yasta değilsin yani.
Yok abi.
<laughs>
<laughs> Tatil planları soralım. Yine Bodrum'da mı göreceğiz sizi bu sene?
Bodrum'dayız ama evimiz orada biliyorsunuz. Yani tatil gibi değil biz artık. Herkes Bodrum'da deyince oh falan yapıyor herkes de.
Genellikle çalışıyorsunuz.
Evim, stüdyom orada zaten tabii. Oralarda genelde çalıyoruz yazın tabii.
Ozan Bey.
Bodrum, Çeşme, Antalya o bölgelerdeyiz tabii ki de.
Şimdi Bodrum biliyorsunuz Roma'dan daha pahalı hale geldi. Yani Bodrum'da yaşamak çok büyük lüks oldu.
Evet.
Nasıl başa çıkacaksınız?
Aynen öyle. Ya yaşamak çok lüks değil. Her gün şeye gidip, tatile gidip de her gün beach'e gidersen, her gün kulübe gidersen, her gün restorana gidersen zor. Ama biz bunları evimizde hallettiğimiz için
Peki Bodrum'un meşhur 9 liralık lahmacunu var. Bu sene 1200 lira olmuş galiba. Kur artmış.
bana <laughs> yemek daha şimdiye kadar kısmet olmadı. Hera zaten vejetaryen olduğu için yemiyor.
Abi içinde ne olmuş olabilir ya? 1200 liralık lahmacunun içinde ne olabilir sence?
Vallahi <laughs> bilmiyorum ki artık ne yani.
Herhalde altın tozu falan var. Ya abartıyorlar işte ya.
Ne eti? Wagyu.
Yapmamaları lazım da.
Wagyu eti olabilir. Öyle yapıyorlar mı?
Kira dahil.
Sahneden bekliyorlarmış.
Peki tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.